John Steinbeck'in Gazap Üzümleri isimli kitabının kısa özetini okuyacağımız programımıza hoş geldiniz. Keyifli dinlemeler dileriz. Amerika'nın ekonomik düzenini yeren, toplumsal içerikli bir eser olan Gazap Üzümleri, John Steinbeck'in başyapıtı olarak değerlendirilmektedir. Üslubu ve yapısı çok sağlam temeller üzerine oturtulmuş olan eserin güçlü bir dili, sürükleyici bir anlatımı vardır. Romanın özeti. Oklahoma'da köylüler çok zor durumdadır. Ekonomik nedenlerden dolayı hep pamuk yetiştirmek zorunda kalan çiftçilerin toprak sahipleriyle ortak olan arazileri çoraklaşır, verimden düşer. Bu yüzden işçi konumundaki çiftçiler toprak sahipleri tarafından çiftliklerden çıkarılır. Bu durumun belli başlı sebepleri olumsuz hava şartları, toprak bankalarının yanlış tutumları ve tarımdaki makineleşmedir. Bazı çiftçiler gönüllü, bazıları gönülsüz arazileri terk ederler ve Kaliforniya'nın verimli arazilerine doğru yol alırlar. Bu yolculuğa çıkan herkes fakirlikten kurtulmayı umut etmektedir. Tom Joad ve ailesi de bu yolculuğa çıkanlardandır. Tom Joad dört yıl önce kendisini korumaya çalışırken birisini öldürmüş. Bu yüzden yedi yıl hapis cezasına çarptırılmış ama dört yıl hapis yattıktan sonra şartlı salıverilmiştir. Tom hemen Oklahoma'ya gelmiş, gelirken de Jim Casey'yi de getirmiştir. Fazla kalmadan Kaliforniya yolculuğuna çıkarlar. Bu yolculuğu Tom'un küçük kardeşi Al'ın bulduğu çok eski taka bir kamyonla yaparlar. Yolculuk boyunca hep olumsuzluklar yaşarlar. Daha yolculuğun ilk gününde büyük babanın kalbi duruverir. Bu yetmiyormuş gibi önceden Kaliforniya'ya gidip oraların da durumunun iyi olmadığını gördükleri için geri dönenleri görürler. Buna rağmen yolculuktan vazgeçmezler. Sonraki günlerde Tom'un zeka özürlü kardeşi Noah gizlice kaçar. Çölden geçerlerken büyükanne de ölür. Ne yazık ki yaşadıkları bunlarla kalmaz. Bu çetin yolculuktan sonra göçmen kampına varırlar. Halk bu göçmenleri burada istememekte, sürekli sorun çıkarmaktadır. Burada da işsizlik vardır. Kimse iş bulamamaktadır. Bir gün kampa biri gelir ve başka bir bölgede elma toplamak için adam aradığını, iş isteyenlerin adını yazdırması gerektiğini söyler. Kampın önde gelenleri bu adamın kimliğini sorar. Aralarında tartışma çıkar. Polis tartışma çıkaran kampçıları tutuklar. Tartışmaya Tom da karışmıştır ama kaçar. Yerine Jim Casey teslim olur. Joadlar bu kampta daha fazla kalamaz ve geçici tarım işçilerinin bulunduğu hükümet kampına giderler. Halk göçmenlere burada da tepkilidir. Burada da işsizlik çeken Joadlar burayı da terk eder. Bir çiftlikte şeftali toplama işi bulurlar. Hepsi çalışır ama kazandıkları boğazlarına zor yeter. Bu haksızlığa karşı çıkarlar ve haklarını ararlar. Hak arayanların başında Jim Casey de vardır. Polisle aralarında çatışma çıkar ve Jim ölür. Tom kendisi başından yaralanır ama bir de polisi yaralar. Zaten şartlı salıverilmiş olan Tom artık hep çadırda saklanır.
Bu olanlardan dolayı patronlar işçilerin ücretini daha da azaltır. Joadlar da bu yüzden oradan ayrılır. Dönüş yolculuğunda başka bir grupla birlikte pamuk toplama işi bulurlar. İşçilerin hakkının sürekli yenmesinden dolayı Tom da ölen Jim Casey gibi hak arayanların başına geçmeye karar verip onlardan ayrılır. Ayrılmasının bir sebebi de küçük kardeşinin kamptakilere Tom'un geçmişinden söz etmesidir. Eğer Tom oradan kaçmazsa polis tarafından tutuklanıp hapse atılacaktır. Sonbahar gelince su taşkınları olur ve kamptakiler perişan olur. Tom'un hamile olan kardeşi Rose bu olumsuzluklardan dolayı bebeğini ölü doğurur. Kamyonları kullanılamaz hale gelen Joadlar bu kampta da daha fazla kalmak istemez ve yaya olarak oradan da ayrılır. Yolda ambar gibi bir yerde barınan bir baba ile oğula rastlarlar. Adam açlıktan ölmek üzeredir. Bebeği öldüğü için emziremeyen Rose, memelerinden süt sağar ve ölmek üzere olan adama içirerek onu kurtarır.